Günaydın Bursa'dan mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün 15 Ekim günlerden çarşamba. Her zaman olduğu gibi gündemin öne çıkan başlıklarıyla sizlerle olmaya devam edeceğiz ve gazete turumuza başlıyoruz. Bursa Haber'in manşetine bakalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan barış için Şarm El Şeyh zirvesinde yaptığı açıklama dikkat çekti ve bu sıradan bir imza değil dedi. Gazze'deki ateşkesin ardından düzenlenen Barış için Şarm El Şeyh zirvesinde katılan ve niyet beyanına imza atan Erdoğan, bu sıradan bir imza değil, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkeler bu ateşkesin korunması konusunda kararlı dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mısır'da gerçekleştirilen tarihi Gazze zirvesinin ardından gazetecilere açıklamalarda bulundu. Gazze Barış Planı'nın Filistin sorununu çözmediğini, bir ateşkes olduğunu söyleyen Erdoğan, Gazze'nin aynı acıları tekrar yaşamayacağını belirtti. Erdoğan, varılan mutabakatın harfiyen uygulanmasının çok önemli olduğunu söyleyip İsrail'in verdiği sözleri tutması temin edilmelidir dedi. Hemen altındaki haberimize bakalım. Eski Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem tutuklandı. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan eski Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem'in de aralarında bulunduğu 15 şüpheli tutuklandı. Eşi Zeynep Erdem ve 7 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Altın fiyatları ise baş döndürmeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki yeni bir ticaret savaşı olasılığı ve Fed'in faiz indirimi yapacağına yönelik beklentiyle altın fiyatları tarihi zirvesini gördü. Gram altında cuma gününden bu yana yükseliş 200 TL'yi aştı. İşkur hedefi ise 1 milyon genç. Detaylara bakalım. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, üniversiteli gençleri iş hayatına hazırlamak için hayata geçirilen İşkur Gençlik Programı'ndan 2028 yılına kadar toplam 1 milyon genci yararlandırmayı hedeflediklerini belirtti. Sırada ise Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var. Askeri hastaneler yeniden açılmalı dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yeni yasama yılı mesajında sosyal ve ekonomik reformlara vurgu yaptı. Bahçeli, milletimizin refahını artırmak hepimizin görevi diyerek askeri hastanelerin yeniden hizmete alınması çağrısında bulundu.
Osman Gazi'de ise kaçak yapılaşmaya karşı denetimler sıklaştı. Osman Gazi Belediyesi şehir estetiğini korumak ve planlı kentleşmeyi sağlamak amacıyla kaçak yapılaşmaya karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürüyor. İlçede tespit edilen her kaçak yapı belediye ekiplerinin titiz çalışmalarıyla tek tek ortadan kaldırılıyor. Ve Yeşil Koltuğun ilk konuysa Başkan Taban oldu. HOBA projesi kapsamında gerçekleştirilen Yeşil Koltuk isimli söyleşi programının İnegöl'deki ilk konu yerel yönetimin spora verdiği destek konusuyla İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban oldu. Sonbahar manzarası ise büyüledi. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu topraklar olan Kütahya ile Bursa sınırları arasında yer alan Domaniç Dağları sonbaharın gelişiyle ayrı bir güzelliğe büründü. Ligin en golcüsü ise Bursaspor. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta 23 golle zirvede yer alan Bursaspor en az gol yiyen takımlardan 68 Aksarayspor'la bu hafta deplasmanda karşılaşacak. Yeni dönemle devam ediyoruz. Manşete bakalım. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan yüksek kiralara devlet müdahalesi sinyali verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüksek kira ve konut fiyatlarını düşürmek için TOKİ'nin 500 bin sosyal konut inşa edeceğini açıkladı. Erdoğan ucuz kiralama sürecini biz başlatacağız dedi. AK Parti Ekonomi İşleri Başkanlığı eğitim programında yaptığı konuşmada vatandaşın sömürülmesine izin vermeyeceğini belirten Erdoğan ucuz kiralama sürecini başlatacaklarını belirtti. Özgür Özel ise geri adım atmayacağız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında yaptığı konuşmada bir kelime eksik konuşmayacağız, bir adım da geri atmayacağız dedi. Devlet Bahçeli'den ise slogan çıkışı geldi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli partinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli mecliste atılan taşkın sloganlara sert tepki göstererek şehitlere yönelik hakaret niteliğindeki söylemlerden kaçınılması gerektiğini vurguladı. Sıradaki haberse kardeş şehir Gazze olsun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi Ekim ayı 1. birleşiminde Bayrampaşa Belediyesi Başkan Vekilliği seçimi tartışmaları ve Gazze'nin kardeş şehir yapılması teklifini görüştü. Teklif ilgili komisyonlara havale edildi. Olmayan parayı harcamıyoruz dedi Sayın Dalgıç. Mudanya Belediyesi'nin 2026 yılı bütçesi 1 milyar 722 milyon 666 bin TL olarak oy birliğiyle kabul edildi. Başkan Deniz Dalgıç olmayan parayı harcamıyoruz, her adımı Mudanya'nın yararına atıyoruz şeklinde konuştu.
Saadet Partisi'nden ise su krizi açıklaması geldi. Saadet Partisi Bursa İl Başkanlığı şehirde yaşanan su krizine dikkat çekti. Mahalli idarelerden sorumlu İl Başkan Yardımcısı Ahmet Vakkas Yıldız, altyapı eksiklikleri ve eskiyen hatların sorunu derinleştirdiğini ifade etti. Ve IMF'nin Türkiye tahmini ise yüksek. Uluslararası Para Fonu Türkiye ekonomisine ilişkin büyüme tahminini bu yıl için %3.5'e, gelecek yıl için ise %3.7'ye yükseltti. Tahminde işsizlik oranına ilişkin beklentilerin bu yıl ve gelecek yıl için %8.3 olduğunu kaydetti. Gazete meydana geçelim. Gökdere için örnek işbirliği. Olabilecek taşkın ve sel baskınlarının önüne geçmek amacıyla Osman Gazi ve Yıldırım Belediyeleri ile BUSKİ ekipleri güç birliği yaparak Gökdere'de daha temiz çevre için detaylı bir çalışma başlattı. Bursa Büyükşehir Belediyesi BUSKİ Genel Müdürlüğü ve Kent Estetiği Şube Müdürlüğü ekipleri Osman Gazi ve Yıldırım Belediyeleri ile birlikte Gökdere'de temizlik faaliyeti başlattı. Ekipler dere yatağında, yeşil alanlarda ve bağlantılı kaldırımlarda ayrıntılı temizlik çalışması yaptı. Ve gençlerin gözüyle Cumhuriyet. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhuriyet'in 102. yılını özel olarak başlattığı Cumhuriyet Demek kampanyası büyük ilgi görüyor. Gençler özgürlük, bağımsızlık, çağdaşlık, milli egemenlik, güven, mutluluk gibi ifadelerle Cumhuriyeti tanımlarken Başkan Bozbey duyduğu memnuniyeti dile getirerek öğrencileri ödüllendirdi. Ve öğrencilere ise ücretsiz ulaşım desteği geldi. Gölcük Belediyesi İstanbul ve Bursa'da öğrenim gören ilçeli üniversite öğrencilerine ücretsiz servis hizmeti veriyor. İlçe değildir o, lisedir. Ve Kestel'deki gölet ise tamamen kurudu. Tarım alanları kuraklıktan payını aldı. Bursa'nın Kestel ilçesindeki Gölbaşı Göleti sadece 5 ay içinde tamamen kuruyarak tarım alanlarında büyük bir krize yol açtı. Göletin önceki doluluk haliyle bugünkü çatlamış zemini arasındaki fark bölge halkını ve çiftçileri derinden sarstı. Bursa Uludağ Üniversitesi'ne ise yanık ünitesi açıldı. Bursa Uludağ Üniversitesi Hastanesi'nde bir süreliğine hizmetine ara veren yanık ünitesi gerçekleştirilen yenileme ve tadilat çalışmalarının ardından yeniden hizmete ve hasta kabulüne başladı. Bursa barajlarına ise yağış müjdesi. Meteoroloji uzmanları susuzlukla mücadele eden Bursa'yı sevindirecek mesajlar verdi. Meteorolojiye göre bugün başlaması beklenen gök gürültülü sağanak yağışın hafta sonuna kadar devam etmesi bekleniyor.
İmamoğlu ve Bozbey ise zirvede. Medya Takip Merkezi'nin Eylül verilerine göre İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu medyada zirvede yerini korurken Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Bozbey ikinci, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay ise medyada görünürlük artışıyla üçüncü sırada yerini aldı. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Yarın tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.